Neyse neyse hadi şunu izleyelim, merak ettim bunu.
Evet.
iki yüz, iki yüz seksen.
dört kere yedi.
otuz dokuz.
Ee,
Takımda en çok horlayan kişi.
Oğlum benim borç verecek param yok.
<laughs>
Kanka bov atıyoruz ya. Vuruyorum, tripleniyor sonra işte. Kuduruyor ya.
Ne diyor oğlum?
Ne diyor?
Bak senin arabada bazı aşkın şarkılar hiç tahammülüm yok. üç, iki, bir.
Abi çok kötü şarkılar açıyor.
Sürme be kral.
Ya.
Neyi bu?
Yapma be.
Başlıyorum diyor. Başlat kaydı.
Tamam kayıttayız şu an.
Bana ya, benim niye adım geçti lan?
Kameraya bakın. <laughs> Böyle bakıyor. <laughs> Arkadaşlar S G Spor kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınızda elimizde böyle tahtalar var. Kamera arkasından bize ilkin sorular soracak. Bize cevaplarını tahtaya sizlere göstereceğiz.
Kase gene yeni uyanmış gibi.
Böyle eğlenceli bir video yapmaya çalışacağız.
Benim tahta niye bu kadar uvu?
<laughs>
Şuna bak zaten.
Seversin.
Aha. Mami oku bakayım.
A.
A. Oku bakayım.
Okuyoruz bir de ya.
B. Öyle alfabe falan var arkasında. E,
Evet.
iki yüz, iki yüz seksen.
dört kere yedi.
otuz dokuz.
E, e, beş kere beş.
otuz beş.
Kahretsin. E, e,
Kase çok heyecanlı. Doğru, doğru diyecek bu bak.
E, yedi kere beş.
seksen sekiz.
Ay, olmuyor olmuyor.
Videoya geçelim arkadaşlar, sorular gelsin.
Videoya geç.
Oğlum sağ üstte Barış'ı kaseye basıyor diye şey mi koyulur lan? Allah belanızı vermesin.
Geçmeden bir şey söylemek istiyorum. Yazacaklar Icy nerede, Icy nerede, Icy nerede diye. Icy evde.
Fikrim öldü de.
Icy Bulgaristan'da arkadaşlar.
Icy evinde. Ailesinin yanında ziyarette.
Bu evde değil.
Bu evde değil. Kendi evinde adam zaten buraya yakın. üç saat arabayla beş saat mesafede adam. Sofya'da oturuyor. E, ping sorunu yok. Adam off sezonda ailesiyle vakit geçiriyor. Uzaktan çalışıyoruz zaten.
Evet.
Haberiniz olsun Icy.
Icy takımda sorun yok.
Kardeşim. Kardeşim.
Soru bir. Takımın en uykucusu.
Kanser.
Kalse ya.
Bu çok basit.
Ben oradayken on yedi saat uyuyorum.
Kalse ya. Kanser.
Aynı anda mı gösteriyoruz?
Yani.
Bunun için gerek yok.
O da utanmadan ben yazmış.
Baba adam uyanıp geldi videoya. Gözleri açılmadı adamın daha. Gözleri kırmızı.
Nasıl ben kanka?
Adamın daha adamın daha gözleri açılmadı.
Nasıl ben kanka ben yazdım.
Yani uyandırmasak sanırım şöyle limit yok mesela gece on ikide uyudu ya, en fazla sekiz on saat uyursun. Hani zorluyorum onu saat on.
Bunda yok, yok.
Hadi sen bir yaratıksındır on iki saat uyursun.
İmkansız abi.
Bu bir sonraki gün on ikiye kadar falan uyur yani.
Öyle, öyle.
Uyandırmadığı sürece uyanmıyor.
Evet tamam ben birim.
Takımda en çok horlayan kişi.
Aa.
Yani.
Abi ben, ben herkes
Ben,
ya.
uyumadım ki daha ama aynı odada.
Artı
ben bilgilerime göre yazıyorum.
Benim bir tahminim var.
Herkes dahil mi buna, menajer, o, bu falan filan
Tahmin mi veriyoruz?
Yo yo, bu takım içi.
mu? Ha, sadece Oyuncu içi.
Mami bilmiyor bu arada harbiden.
Ben horlamam mesela.
Mami'nin bizde uyuma şansı olmadı. Ama üst kattan belki benim horlamamı duymuşsundur.
Cevap çok net belli.
Tamam, döndürdük.
Ben I C
Hamsi mi?
Sen kimi yazdın abi?
Sen yazdın.
Bence de benim ya.
Ya bunlar ne şey
Ben, ben de ben de derin uyuyorum gerçi.
Sen I C
Oğlum I C ile Saray'la ben kaldım mı horlamıyorlardı.
Horlamıyorlar Mami bilmiyor normal öyle şey yapması ya.
Horlamıyorlardı. o yüzden bir de Senle kaldım, sen horluyordun, o yüzden seni yazdım.
Ben horluyorum evet. Ben yorgunken çok horluyorum.
Evet, ya. Devam ediyorum.
Evet, Hamsi bir ben bir oldum.
Oyun oynarken en çok bağıran takım oyuncusu.
Hamsi.
Belli ya bunun cevabı.
Yani az az buçuk farkladır yani. Göster ya.
Kase mi bağırıyor?
Ya ben düşünüyorum. Geldi beni yazdı orada. Ben de seni yazacağım.
Yok oğlum sensin ama ya.
oğlum Ben değilim ama.
Yok oğlum.
Oğlum K S turnuva
Abi çok tepki veriyor ama
ya başladınız Mami gene bir dışlanmış gibi. Nasıl yani dışlanmış? Kucağına mı alsınlar Mami'yi? Kucak kucağı içlenmiş mi olacak? Öyle bir sa- ne saçma sapan bir başladık gene ya.
Öncesi ısınırken mesela bir ve bir atıyor ya.
Aynen.
Onda bile bağıra bağıra böyle küfürler falan yani.
yapıyor. Sürekli bir yukarıdan ses geliyor. I see my boy. Sürekli böyle bir ses geliyor.
Ama rakip tilt etme ya.
Takımın en üşengeç oyuncusu.
Kalsın.
Yine
Kalse.
Kalse kopya çekiyor bu arada.
Kalse kopya çekiyor.
Evet sen
Baba biraz dışlan var ama o da normal, yeni tanışma o kadar samimi. Çok samimiler. Siz videoda görmüyorsunuz sadece. Ya, hep Sivas'ın takılıyorlar yani. Hiç alakasız şu an. Çok, bir şey bulmadan izleyelim lütfen.
Yani.
Teşekkür ettim Seleli.
Ben, Bekle ya.
Allah kahretsin, Allah kahretsin.
şu yok ya, şu yok ya.
Kanka, Bilmiyorduk, bilmiyorduk.
Bilmiyorduk, Allah kahretsin.
Sen siz kimi yazdınız?
Ben Kalse'yi yazdım.
Ben de Ben de Kalse yazdım.
Sen kendin mi yazdın?
Ben ne alakalı?
Oğlum saçmalama. Dünyanın en üşengeç adamı tembel hayvan var ya.
Gerçekten.
Onun gelişmiş versiyonu.
Abi ama bak bana oynuyorsunuz.
Ama kanka doğru var.
Bir örnek ver, bir örnek ver.
Oğlum on iki oluyor. Bunun odasına gidiyorum, kalk diyorum. Böyle yapıyor, kalkıyor. Bu adama bir şey diyorum. Tamam abi diyor. Bir şey Sen böyle
Kameraya karşı şeydir biraz sadece. Utangaçtır.
Bir böyle yapıyor. Abi Zaten.
Odur yani.
Abi kalkacağım zaten.
Yeni çıkıyor kamera karşısına.
Dediğim bir yere tatile gitme hakkınız var ama takımdan sadece bir kişiyi alabilirsiniz.
Ah lele ya, ah lelas. Ah lele ya, oh lelas.
Hamsi ile koç birbirini yazar.
Cevapları.
Siz ne yazdınız?
Şoko! Ben balığımla giderim. Balık.
Balık ekmek yazmış
Balık. Yok balık, yazdım sadece.
Balık ekmek.
Bence herkes kararından memnun o zaman.
Ya.
Evet tamam.
Ya.
Öyle.
Ya.
Takımın en iyi yemek yapanı.
Bunu hiç bilmiyorum. Hiçbiri yemek yapmadı da şey, Can, Can Şehmus'tur. Can Şehmus'tur.
Yaş olarak yazacağım ya.
Bir omlet falan var ya.
Biz yedik kanka.
Tecrübe olarak.
Adam silmedi direkt göster.
Ne bileyim. Herkes benim yazdı.
Ben bunu- Abi ben tatil yaptım menemen fena.
Ben kimseye yazamadım da.
Oğlum izlemedim, tanıyorum lan çocukları.
Guys, guys, let me show you. You can try like that. Let me show you. You should do like that.
Aptal beyinsiz ya.
Fırladı ya bizimkileri.
Takımdan kime borç vermezsin?
Buradan.
Ben buna cevap vermeyeceğim ki.
Cevap vermeyeceğim.
Ben vermeyeceğim.
Ha, vereceksin.
Herkes
Abi vermek hep, hepine veririm. Hepine.
Yani şu an bu ortamdan mama hariç herkese borç verdim, geri de aldım yani çok rahat bir şekilde.
Oğlum benim borç- benim borç verecek param yok lan.
Ben oraya bir isim yazın bana malzemeyi verin abi.
Tamam ben yazıyorum, ben yazıyorum.
Bu arada
Ben yazmasam olmuyor mu?
Hayır öyle bir şey yok.
Burada olmayan oyuncular
Oğlum benim borç verecek param yok.
Ah lan.
Ya dümen yapıyor.
Göster.
Kerim yapar.
Ne alaka lan?
Böyle böyle Çik yapıp soru sorarsan böyle cevap alırsın yani bizde.
Ne? Adam, ben I C yazdım.
I C mi yazdın?
Lan beni niye yazdınız?
Öylesine I C yazdım.
Abi böyle bir soru getirdiğin için.
Oyuncu değil ama.
Bir şey vardı ya.
Oyuncu oyuncu. Oyuncu, iyi oyuncu. Kameralara oynuyor. İyi oyuncu olan.
Takımın en çok trip atanı.
Niye düşünmeden yazdın sen? Şaka yapıyor.
I C'dir ya.
Göstermiyor.
Herhalde.
Birbirimize göstermeyin.
İyi de dip dibeyiz. Nasıl görmeyecek ki?
Lan çevir azıcık böyle.
Tamam.
Kanka benim bir cevabım yok o yüzden.
Koç mu?
Yani I C'yi sattım. Hiç kimseden trip yemedim.
Herkes farklı yazmış.
Ana.
Kalsi demiş, I C demiş. Ben mi?
Sen kim yazdın abi?
Konuşmuyorum lan sen. <laughs> Sıvacını yazdım. Bu adamlar hiç trip atmıyor. Sıvacını da atmıyor da o biraz şey. O bak buram saçım kötü oldu ya.
Biraz
Pimpirikleri var. Abi ben çıkmayacağım videoya ya. Ben çıkmak istemiyorum ya. Bir şey söylüyorsun. Niye ben abi? Neyse abi. Peki abi. Öyle şeyler yapıyor o yüzden.
Beni ne yazdın kanka?
Öyle yazmış oğlum.
Kanka mov atıyoruz ya. Vuruyorum, tripleniyor sonra işte.
Aha.
Kuduruyor ya da.
Ne diyor oğlum?
Ne diyor?
Ne diyor lan?
Devam devam.
Git lan.
Takımdan biri yirmi dört saat susacak. Dur oğlum nasıl yazmışsın?
Ya ben cevabı biliyorum ya.
Kimi susturacağımızı mı?
yirmi dört saat boyunca birini susturuyorsun.
Bak üçümüz de aynı yazdık.
Smash'in yazdı.
Smami, Smami yazdım.
Smami. Üçümüz de aynı yazdık.
Abi Mami'nin bir soruları var beni benden oluyor.
Sebebini- Sebebini açıklayacağız.
Olmaz.
Offline'deyiz tamam mı? Odada duruyor böyle. Şarkı söylüyor. Susmuyor tamam böyle oyun oynuyor, şarkı söylüyor. Bu adam bu adamla neler çekti neler çekti. Gece dönercisine gittik turnuvanın ilk günü sonrası herhalde.
Geliyor bana İngilizce bir şeyler soruyor. Bazıları mantıklı işte. Bunu ne demek, bu ne demek falan diyor. Konuşuyoruz yolda.
Sağlık olsun değil, canın sağ olsun.
Abi diyor canın sağ olsun ne demek diyor. Ben ki yani hiç daha önce hiç kullanmadım bunu dedim bir yabancıya.
Yani gel de çevir o.
Canı sağ olsun demedim. Bilmiyorum o yüzden dedim. Ne dedi? Help thank you mu ne öyle bir şey dedi.
Heal thank you mu öyle bir şey dedi.
Heal thank, heal thank you dedi.
Oyundan
Heal thank you dedi. Heal thank you dedi. Biz yolda bir yarıldık. Durmuyor. Sürekli böyle şeyler söylüyor.
Takımda kimin müzik zevkine tahammülünüz yok?
De bellidir yani.
Kasedir ya.
Tavsiyeninki çok iyi ya.
Bir şey diyeyim mi?
Vallahi ben hep
Bence herkesin müzik zevkine herkesin tahammülü var ya.
ben benim var evet bu arada.
Sen ne şarkılar söylüyordun otelde odada?
Ha söylemekse farklı da.
Galiba bu da Mami ya. Galiba bu da Mami.
Ben şarkılara sen sen
Arabesk pop.
Mami mami mami.
Arabesk pop kanka, arkadan böyle yavaş bir şarkı söylüyor bak. Normal WhatsApp'ta falan geziyor.
Canım sağ ol.
Uzun ince bir yoldayım arkadan.
Kanka senin de full rap.
Ee kanka.
Yok.
Hitap.
Bu arada yok ya.
Full rap. Vallahi full rap.
Bak senin arabada bazen şarkılar hiç tahammülüm yok. Abi biraz değiştirdim bu ara.
Kanka ama bak.
Bak bu ara biraz değiştirdim.
Eyvallah.
O yüzden Mami seni sattım kuzenim.
Her şey Everything for you.
O yüzden seni sattım kuzenim geldi.
Mami kuzenim.
Ben seni yazdım.
Ya
Kase'ninki ilk tahammül yok kanka.
Bağlayan müzik zevki de benimki aynı. Hep hep aynı.
Ee.
Kayseri'ninki de biraz şey ama semser sanki mermer. Semser sanki mermer. Onunki de biraz kötü aslında da.
Abi gündem takip ediyoruz.
Duşta en fazla vakit geçiren oyuncu. Çok net bir cevap.
Hamsi herhalde.
Nasıl hamsi oğlum? Lan benim duşum üç dakika sürüyor lan.
Hamsi iki dakikada çıkıyor bu arada.
Benim üç dakika sürüyor duşum.
Neyse abi kendi şey yargılı şey yapıyoruz ama yargılı.
Çok girip çıkıyor.
Oğlum sen niye böyle?
Kase tuvaletse tuvaletse kasedir.
Gösterebiliriz.
Evet. Koç mu? Oğlum ben burada duş almıyorum ki.
Ben tuvaletine girdim abi.
Evet ben de o yüzden seni yazamadım.
Kimin?
Abi Hamzi'nin tuvaletine girdim ben odasında.
Gereksiz.
Kayseri'dir Ya.
Sifonu çekmedim.
Mantıklı.
Ben ne alaka kanka? Neyi mi gördünüz? Ben ben alıyorum.
Kanka Sen-
Bak bu adamın duşunu gör, ikiniz geliyorsunuz bu evde duş alıyorsunuz.
Evet.
Zaten koçu hiç görmedim. Yani benim gördüğüm sensin herhalde yani. on dakika duş alıyorsun sen, beş on dakika duş
Yok kanka ne? Bu adam iki dakikada alıyor. Mami de öyle.
Geç kalsa daha uzun.
Abi.
Turnuva zamanı bile abi ben duşa giriyorum diyorsun. Tam tuvalete de giriyorsundur büyük ihtimal ama bayağı uzun süre. Hiç karışmasam orada da iki saat çıkmazsın.
Temizlik imandandır abi.
Getir.
Takımda en ilginç huyu olan oyuncu.
Icy midir? Mami mi? Baba masaya oynamışlar.
Hazırsa cevaplar üç, iki, bir.
Sen yine ben mi yazdın?
Evet.
Dur şimdi o zaman- Bir dakika, Kalise'yi mesela hangi oyundan dolayı yazdın?
Ben ne alaka? Oyundan dolayı değil, Şarkı, ha şarkı dinliyor maç esnasında.
Kayseri'nin de şu huyları var bu arada.
Maça başlamadan önce hatta.
Onu ben de yapıyorum.
Onu bu arada sporcuların yüzde sekseni falan yapıyor.
Ben de yapıyorum bunu ya.
Ben gaza geliyorum şarkı.
Mesela Mami yazma sebebim bu mesela, anladın mı şimdi?
Onu ben de yapıyorum da
Ya bu nasıl huy ama?
Ben ne alaka?
Kanka senin böyle garip tepkilerin falan olabiliyor.
Kanka saçımın şurası üç saat.
Evet o muhabbet zaten.
Şey çok iyiydi onu bilmiyorlar.
Kanka kuaför hatırlıyor musun?
Transformers şeyine gittik ya, yolda gidiyoruz şey yapıyoruz. Oğlum senin saçın burasına ne olmuş diyor. Böyle ne olmuş ya?
Abi ne olmuş ya abi diyor.
Ne olmuş ya diyor.
Senin saçına takıntı çok. Bu berbere gitti Kayseri'yle. Kayse anlatıyor.
Ne yapıyor Ververde?
Abi adama bir şey söylüyor, adam onu yapıyor, sonra diğer tarafa da aynı şeyi söylüyor.
Kalse üç nokta.
Adam ikisini de yapıyor, abi kötü oldu ya.
<laughs> Adama sıkıntı veriyor.
Adama başka bir şey yaptırıyor sonra.
Icy bu arada bence. Icy çok, o da o da ucube. Onun da ucubelikleri var.
O Icy fena ucube.
Günde on yedi kez yemek yiyor zaten.
O ayrı bir dava.
O, tamam o çok garip bir şey.
Evet, ona alıştık biraz o yüzden.
Bir de şey böyle bir şey söylüyorsun ya mesela gel mel yapalım falan filan diye. Sonra bir düşünüyor düşünüyor. No bro. <laughs> No bro yapıyor ya.
<laughs> Icy şey geliyor daha tatlı geliyor bana böyle tatlı tepkiler.
O çok garip geliyor bana o yüzden. Tatlı tatlı. Mami'ninki de tatlı gelir bana. O yüzden Mami yazmadım.
Mami gıcık ediyor, gıcık ediyor Mami.
Evet.
Sen kimi yazdın?
Şimdi videoyu izlerken tribe girecek seni. Gıcık olacak sana.
<laughs> Kanka niye bana öyle dedin?
Gözünün daraldığını biliyoruz sakin ol.
Kanka niye söyledin bu adamı böyle diye? Sonra
Ama kamerada harbi saçı garip görünüyor lan.
Soru on dört.
Saçına mı baktı?
çünkü kamerada harbi saçın garip görünüyor değil mi? Böyle yapıyor, kameraya bakıyor böyle.
Çok sempatik çocuk ya abi.
En gizli sırrını evde kime söylersin?
Hayda.
Yani ev G H.
Kalsi amca, amca kalsi.
üç, iki, bir.
Hamsidir ya burası.
Balık çizmeye çalıştım da çizemedim.
Icy.
Oğlum çok kötü bir şey oldu burada.
<laughs> Oğlum adama
Göster göster göster
<laughs> Kötü oldu.
konuşamıyor.
göster göster göster.
Çok kötü oldu.
Anla, anlamıyor ya.
Sildim.
Ben de göreceğim, ben de göreceğim.
Kanka sildim sildim.
Kalse yazan yok.
Sildim.
<laughs>
Kals. Bu arada Kalse'ye de verin, bir kişi seçmek zorunda olduğum için koçu seçtim.
Ben de ben de koça veririm abi.
Yoksa
Sen niye?
Ben bu arada hep hep
Sen niye
Kalse'yi
hepine çok
Ice'yi seçtin?
derdim.
güveniyorum da.
Adam Türkçe bilmiyor ki zaten söylesem.
<laughs>
<laughs>
Abi zekaya bak ya.
Ulan ya.
Arkadaşlar
Oğlum çok
Abi çocuk çok zeki ya.
buyurun işte.
Bu çocuk çok zeki ya.
çok garip bir bakış açısı var. Allah'ım yarabbim.
Kanka ben herkese güveniyorum ama herkese söylerdim.
Ulan Mami.
Ben de.
En çok balık
Abi.
Evet, bir kişi olduğu için koçu yazdım bu arada.
diye şey yaptım. Ya.
Kalse'yi de yazardım.
Aynen öyle.
Soru on beş.
Altına Kalse yazacaktım da.
Oyun içinde sen araba kullanma dediğin oyuncu kim?
Oğlum yani buna ben...
Hatırladın mı?
Bu arada evet hatır
Hamsidir ya.
Hatırladın mı?
bekle hatırladım. üç, iki, bir. Sürme be kral.
Yapma be. Ku- kullanmıyorsan verme şu arabayı.
Yapma be.
<laughs> Garajda çürütme be.
Baydı. Kullanmıyorsanız verin be abi. He? Çürütme abi orada. Güzel değil mi?
Sataşmayı en sevdiğin oyuncu kim?
Ya oğlum iyi sürüyorum diye. Bunlar takla atıyor ya.
Sataşmayı en sevdiğin oyuncu.
Kalse.
Bizimki net belli.
<laughs> Dur dur.
Gıda gıda gıda.
Dur abi dur.
Çok fena gıda veriyor. Sataşınca inanılmaz dalga geçiyor. Çok fena trollüyor.
Kalse değil mi? Öyle böyle değil.
Troll anı inanılmaz komik bir çocuk. İnanılmaz.
Bu gıcık ediyor abi.
Rencide ediyor.
Al işte bak. Abi böyle yapıyor. Bir şey yapıyor tamam mı? Hamsi böyle bize bana böyle bak. Aa bak yine yaptı.
<laughs> Bak görüyor musun abi? Bak ben hiçbir şey yapmıyorum abi, o yapıyor.
P M C ile dönme şansınız olsaydı hangi günü değiştirmek isterdiniz?
Vay ananı avradını ya.
Net iki. Yok üç.
İkidir.
Üçüncü.
üç üç üç. Şimdi hatırladım o maçı.
İkinci gün, ikinci gün.
İkinci günü mü değişmek istiyorsun sen?
Yok ben üçüncü günü değişmek isterim ya.
Ben de değiştiriyorum.
Üç. Üçüncü gün.
Son gün Erangel.
Ya ben üçüncü günü komple değişmek isterdim de maç maç da öyle, doğru söylüyorsun da.
Ha. Ben de. Maç olarak doğru.
Komple üçüncü günü değişme. Hatta ikinci gün geceye gitseydik çok farklı olurdu büyük ihtimal. World Cup'ta olurduk diye düşünüyorum. İkinci gün gece.
Silah tercih etme hakkınız olsa Abakan mı M dört yüz on altı mı tercih edersiniz?
Şu an Abakancılar.
Ya düşünüyorum bile kanka.
Düşünüyorum bile diyor, ikisi farklı cevap verdi. Oğlum ikisi de çok güzel bu arada. Ben ikisiyle de çok zevk alıyorum.
Ben hiç ben A, silah sekmiyor kanka.
E, güzel bir şey bu.
Alışkın değilim ki.
Kanka yani.
Bu adam zorlu yollardan geldi oğlum. A K altı X satıyordu Miramar'da.
Ben bu arada M dört alırım
Abokan mı?
<laughs>
M dört yerine Abokan kullanmazsan çok dalga geçerim seninle. Laf ederim, haberin olsun.
Yayında, yayını izlemiyorlar.
En son Avgo öyle diyordun.
Ben, ben sana yayın linki attığımda kaç tane M dördü yaratıp o silah aldığımı gördün mü?
en son Avgo öyle diyordun. Gördüm en son ama şey diyordun.
<laughs>
Abokan fena iyisin arkadaşlar. Harbiden sekmiyor.
Avuk gibi değil, yavaş sıkıyor bu.
Kullanacağım diyordun. İyi görürüz. Ben arbeletçiyim abi. İkisi de değil, arbelet.
Şaka yapıyorsun sen. Arbelet miler abim?
O paylaşmış değil mi Koncu?
P M V C mi?
Evet
P M G C mi?
Şimdi.
Hangisinde şampiyon olmak istersiniz?
Ulan ya.
P M V C ya.
P M G C'de şampiyonumuz var zaten. Benim en büyük hayalim buydu.
Kase tuvalet.
Abi net net.
Ya işte World Cup.
Hepiniz P M V C mi yazdınız? Evet. Ben de bir tek ben P M V C yazarım sandım.
Buradan fena
Abi biz P M G C'de olduk ya, bizim en büyük hedef zaten buydu.
Son soru. Sanhok'ta Paradise hariç neyi seçmek isteseydiniz neresini seçersiniz?
Hemen cevaplayalım.
Paynan'dır herhalde. B C mi? Hatin. Aman Hatin'dir herhalde.
Bootcamp, Hatin, Bootcamp.
Paynan diyorum. Hatin, Hatin.
Ben de Hatin diyorum.
Ben Bootcamp.
Her türlü geçebiliyorsun ya.
Tüm alanlar
adamlar kazanmak Bu adamlar
Hatin'dir.
Abi ben Bootcamp'te oynadım, mükemmel benim ya.
Bootcamp'in de çok yeri oynarı var ama sıkıntıları da var.
Hatin'in avantajı, Hatin'e attığı zaman çok fazla avantajlı oluyorsun.
Tamam ama
Diğerlerine de oynarım var. Bootcamp'te her yere oynarım var.
Söylemeyelim. Burada taktik nasıl? Bootcamp'ten her yere oynarım ama Hatin'den de var.
Analize girdi şimdi.
Hatin'de de var zaten. Hatin'in ekstra avantajı, Hatin'e attığında çok avantajlısın.
Hatin
Bootcamp'in avantajı Bootcamp attığında o kadar
Paradise da çok iyi.
Aynen öyle. Bootcamp'in en büyük dezavantajı ona geldiğinde sıkıntıya giriyorsun zaten.
evet, Ben diğer alanlar üzerinden düşündüm.
Tutmak kötü.
Abone olun.
Abone olun.
Attık
Güzel yapmışlar.
Böyle bir video kapanışı mı olacak oğlum?
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
güzel yapmışlar.
Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ekranda çıkan videolardan da herhangisine gitmeyi, herhangisine, herhangine git. Ne dedin lan?
Yarı yarı yarı. Herhangi birine.
Herhangi birine gitmek isterseniz de onlara gidebilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Güzel yapmışlar.